Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Serkan. Bugün kripto para meraklıları için en faydalı kanallardan biriyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi kripto para meraklıları için açıklama yaptığımız ilk yılımız değil. Yeni sezon başlıyor. Yeni sezon demek ise yeni karlı projelere yatırım yapmanın zamanı geldi demektir. O zaman arkadaşlar bugün size yeni bir projeden bahsedeceğim. Crypdom projesi hakkında sizler için konuşmaya başlıyorum. Crypdom, blockchain'in benimsemesinin finansal devriminin önünde kalmak için bir araç olarak başlatıldı. Crypdom, şeffaf ve güvenilir işlenme sunar. Dünyadaki her kripto para birimi tüccarı için en iyi yerdir. Dünyanın hem kripto paramı tüccarı hem de dünya gelişimi devam ettikçe gezegenimizin daha önce karşılaşmamış birçok sorunla karşı karşıya kalacağını anlatıyor. Crypdom, dünyanın tüm insanları daha iyi bir yer haline getirmek için insanların yok edilmesine karşı doğa ile birlikte çalışacaktır. Çalışmaları 4 iddialı hedefe odaklanmıştır. Genel iyilik için mükemmel ticaret platformu, insanlar için temel ihtiyaçlara kolayca erişim sağlamak, her ülkenin sorunlarına çözüm sunmak için blockchain teknolojilerinin benimsemesini kullanmak ve teşvik etmek, dünyayı her şehrin altyapısını teknolojiyle yeniden şekillendirmek, dünyanın dört bir yanındaki insanlar için sağlık sorunlarını çözmek için teknolojiyi kullanmak. Crypdom platformu hakkında konuşalım. Bir seçeneğiniz var. İhtiyaçlarınıza bağlı olarak temel, pro ve sürümlerini kullanın. Projenin aşağıdaki gibi özel avantajları vardır. Hızlı ve kolay kayıt, destek ekibi 24/7, fonların güvenliği, birçok kripto para birimi, platformda çok kolay çalışıyor. Yapmanız gerekenler şimdi kayıt ol düğmesini seçin. E-postadaki onay bağlantısını kullanın, doğrulama sürecini geç ve Crypdom Exchange işlemi yapmaya başlayın. Yatırımcılar doğrudan ICO cüzdanı platformuna Crypdom jetonları alacaklar. Exchange başladığında para çekme işlemi etkinleştirildi. ISO, TVO ve her yeni aşamasında hedeflerimize bir adım daha yaklaştıklarında 15.000 jeton satıldıktan sonra sona erecektir. C3P'yi Bitcoin, Ethereum, Trix ve birçok para birimiyle satın alabilirsiniz. 50.000 ISO maksimum tedarik.
Kayıt olduktan sonra mevcut bir gösterge tablonuz olacak. Arkadaşlarınızı davet edecek ve C3P'yi satın alacaksınız. Yönlendirme bağlantısından bahsetmişken arkadaşlarınızı davet edebileceğiniz ve yukarıdan satın aldıkları paranın %10'unu C3 hesabınıza aktarabileceğiniz size bildirmek istiyorum. Bu arada 40 kullanıcı bağlantımı kullandıklarında 1000 C3P ekstra alabilir. Tarifiyi size bırakıyorum arkadaşlar. Ayrıca C3P projenin belirtecini de düşünelim. Maksimum arz 250 milyon, depolanmış paralar 200 milyon, satış öncesi sürüm 10 milyon, ISO serbest bırakılan 40 milyon, IEO sonrası sikke sirkülasyonu 50 milyon. Crypdom yeni başlar için piyasayı anlaması kolay bir ticaret platformu sunuyor ve yeni bir fintech yeniliği DeFi, CeFi hibrit borsa ile büyüme fırsatı sunuyor. Şu anda değişim iki reyimi destekliyor: temel ve gelişim. Aynı zamanda deneyimli tüccarlar ve yeni başlayanlar için birçok araca sahiptir. Ayrıca işlem çiftlerini de destekleyebilir. Ve gelecekte bu eşsiz platform LTC, ADA, DOT gibi madeni paralarla işlem çiftlerini destekleyecektir. Web sürümüne ek olarak siyah beyaz arayüzlerde bir mobil sürüm olacaktır. Ayrıca en iyi sıralanmış kriptolara da bakabilirsiniz. Burada stablecoins ve altcoins grafiklerini takip edebilirsiniz. Sizi bekleyen çok daha fazla haber olacak ve bunları kaçırmamak için projenin sosyal ağlarına abone olun. Böylece ICO hakkında ilk öğrenen siz olacaksınız ve bu kadar umut verici proje belirtecini pazarlık fiyatıyla satın alabileceksiniz. Arkadaşlar, projenin ana fikirlerini sizler için sıraladık. Her zaman bahsettiğim gibi yatırım yapmak veya yapmamak kendi tercihiniz. Şahsen projeye yatırım yapmadan önce iyice bir araştırmanızı öneririm. Şahsen projenin gerçekten ana fikrini çok iyi buldum. Sizler de yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından bizlere ulaşarak daha detaylı bilgi alabilir ve takip edebilirsiniz. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.